Covid-19'a mücadele göz atalım. Hemen dünkü rakamlara bakacağız. Dün 239.637 test yapılmış ve vaka sayısı da 22.699. Geçtiğimiz günlere oranla bir düşüş olduğunu söyleyelim ama maalesef can kayıpları artıyor. Çünkü geçtiğimiz haftalarda vaka sayıları çok daha yüksekti. 108 kişi hayatını kaybetmiş dün ve iyileşen hasta sayısı da 5835 olarak karşımıza çıkıyor. Ve Türkiye genelinde aşılanan kişi sayısı 76 milyonu aştı. Peki İstanbul'da son durum ne? Ayrıntıları haber muhabiri Mehmet Karataş ve konuğundan dinleyeceğiz. Mehmet.
Evet Hikmet Öztürk, aslında dünkü vaka rakamlarına baktığımızda ifade ettiğiniz gibi diğer günlere nazaran her ne kadar düşüş görmüş olsa da sayının çok ciddi olduğunu da görüyorsunuz ki özellikle de son günlerde koronavirüsle mücadelede dediğimiz gibi özellikle aşı noktasında vatandaşların aşı olması gerektiği tüm yetkililer tarafından ve tüm sağlıkçılar tarafından ifade ediliyor. Şüphesiz ki koronavirüsle en fazla mücadelenin verildiği adreslerden biri de megakent İstanbul ki özellikle İstanbul'da da en fazla aşılama işleminin yapıldığı Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz ve burada da şu anda kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak sizlere gösteriyor. Vatandaşlar aşı olmak üzere sabahın erken saatleri itibariyle randevusunu alanlar aşı işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Peki aşıda son durum ne ve sizin ifade ettiğiniz gibi vaka sayılarında da değişkenlik gösteriyor. Şimdi hemen aşı poliklinik sorumlusu Doktor Büşra Babaç Elgin'e mikrofonu uzatacağız. Yayınımıza hoş geldiniz ve kolaylıklar dileyelim. Şüphesiz ki 1,5 yıl aşkın bir süredir sizler koronavirüsle mücadele ediyorsunuz. Aşı durumuna baktığımızda tablo şu anda ne gösteriyor efendim?
Aşılamada şu an için ikinci doz aşıya, yani aşıya genel olarak ilgi fazla. Zaten Covid-19'da mücadelede tek gücümüz aşı. Halkımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Bakanımızın da dediği gibi hem tedbirlere uyalım hem de aşımızı ikinci dozuyla beraber tamamlayalım. Genel olarak hijyen, el hijyenine dikkat edelim. Tedbirlerimizi elden bırakmayalım. Görüyoruz son zamanlarda tedbirler, maske, mesafe, temizlik unutuldu. Halkımızı uyaralım, aşınızı olun. Bu mücadelede bize destek verin. Tam bağışıklık elde edene kadar tedbirlerimizi bırakmayalım.
Evet, aslında bu uyarınız oldukça önemli. Şimdi normalleşme süreci başlamış olsa da virüsle mücadelenin hala ilk günkü gibi, en azından şu an gördüğüm bu atmosferde sağlık çalışanlarının mücadeleyi ilk günkü gibi sürdürdüklerini de belirtmekte fayda var ki vaka sayıları geçtiğimiz hafta ciddi bir sayıya ulaştı. Her ne kadar dün biraz düşmüş olsa da rakamlar çok ciddi. Aşılama bu noktada dediğiniz gibi tek silahımız.
Evet, aynen öyle. Hem varyantın oluşu hem de insanların tedbiri azaltması hastaneye başvuruları arttırdı. Tek silahımız aşı, tedbirleri bırakmayalım diyoruz.
Evet, bu arada aşılama işlemleri de siz de az önce ifade ettiniz 76 milyonun üzerine çıktı. Hatta ben burada hemen şöyle yanına geçeyim. Murat Bey'e de mikrofonu uzatayım. Orada evet, Sağlık Bakanlığı Covid-19 aşılama bilgilendirme platformundan bakıyor. Evet, şu anda rakamları bir daha görelim.
Hemen sayfamızı yenilerse 76,5 milyona geldi.
Toplam yapılan aşı sayısının 76 milyon.
76 milyon 515 bin 784 vatandaşımız toplam aşılanmış Türkiye'mizde.
İstanbul'a bakabilir miyiz?
Tabii İstanbul'da canlı haritadır zaten. Yaklaştırdığımız zaman İstanbul'da toplam 13 milyon 962 bin aşılamamız var. 14 milyona gelmiş İstanbul.
Evet, gün içerisinde 14 milyonu da geçecektir. Burada tüm çalışanlara, Büşra Hanım'a da, Murat Bey'e de herkese kolaylıklar dilerim. Dediğimiz gibi Covid-19'da mücadelede elimizdeki en büyük silahımız şüphesiz ki aşı ve Türkiye'de de aşıda şu an itibariyle doz anlamında baktığımızda 76 milyonun üzerine çıktı. Özellikle de doktorumuz da ifade ettiği gibi ikinci dozu da mutlaka olmaktan kaçırmayalım. Yani bir doz yeterli değil diyelim ve sözü tekrar Hikmet Öztürk size bırakalım.